Baba, baba.
Ne oldu oğlum?
Baba dişim şişti.
Ah Demir, ah Demir. Demir, ne yapıyorsun?
Şeker yiyorum baba.
O kadar şeker yenir mi Demir? Ne yapıyorsun sen oğlum? Dişlerin çürüyecek.
Tamam, bir şey olmaz baba.
Oğlum saçmalama, bu kadar şeker yenir mi? Ver onu bana. Ver, tamam. Ben bunu şimdi kaldırıyorum. Sakın ha, bir daha bu kadar yediğini görmeyeceğim senin, tamam mı? Ya ben bunu nereye saklasam bulacak mı şimdi? Ne yapsam acaba, ne yapsam? Buldum. Buradan hayatta alamaz ki.
Ya of ya, şekerlerim gitti.
Demircim ben markete kadar gidiyorum. Bir daha şeker yediğini görmeyeceğim senin. Tamam mı? Uslu uslu otur burada.
Tamam babacığım. Ya ben bunları nasıl alacağım? Oley, sonunda aldım.
Çok sıcak. Demir. Demir.
Eyvah babam.
Demircim bak sana ne? Demir. O önündekiler ne? Ben sana ne dedim oğlum şeker? Sen nasıl aldın onları oradan?
Süper sıçramamı yapmam lazım.
Tamam, ben de şimdi süper alış gücümle bütün bu şekerleri senden top, zaten bunlar çökmüş. Al senin olsun.
Baba, baba.
Ne oldu oğlum?
Baba dişim şişti.
Ah Demir, ah Demir. Demir oğlum ne oldu böyle sana? Hadi kalk hemen dişçiye gidiyoruz. Çabuk çabuk çabuk. Doktor bey merhabalar. Yine biz geldik. Demir'in dişine bakın. Yani şeker yemekten bu hale gelmiş. Hemen bir muayene edebilir miyiz?
Hemen kontrol edelim. Şöyle alalım Demir'i. Aç bakalım biraz ağzımı. Oo, çok şişmiş. Hemen röntgen çekmemiz gerekiyor bana. Çok kötü duruyor. Hemen röntgenini çekiyorum. Sonuçlar hemen çıkar. Bu da ne böyle? Ağzın içinde hem şeker kalmış hem de köpek balığı var. Buraya hemen bir iğne yapmam gerekiyor benim. İlk başta uyuşturalım, sonra şekeri almamız gerekiyor. Şimdi hemen çekiyorum şekeri. Aç bakalım ağzını. Bu da ne böyle? Bu kadar büyük şeker mi yutulur ya? Evet Demirciğim, şimdi ağzını böyle aa diyerek açman gerek. Harika. Aç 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 aç. Aa. Harika. Şekerin içinde köpek balığı da gitmiş. Çok şanslısınız. Hadi Demirciğim, bir daha artık seni beklemiyorum. Bu kadar da çok şeker yeme bir daha, tamam mı?
Tamam.
Görüşürüz.
Çocuklar siz siz olun. Sakın Demir kadar şeker yemeyin. Yoksa dişlerinizi çürütebilir ve şişirebilirsiniz.
Game of Demir.